Kıymetli izleyenler, YEKDER YouTube kanalından herkese merhabalar. Ebeveyn Aynasında Çocuk programımızın bu bölümdeki konuğu Psikolog Selva Arslan. Çocuk ve çift alanında klinik çalışmalarda bulunan hocamızın oyun ve kum terapi, hipnoterapi, E M D R alanlarında uzmanlığı bulunmakta. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Bugün sizinle eşler arasındaki dostluğun, arkadaşlığın çocuklardaki izlenimini ve çocukların penceresindeki yansımasını konuşmak üzere bir aradayız. Dostluk üzerine bir sürü söz var aslında. Her tecrübe eden kendi tecrübesindeki aktarımı katarak şekillendirmiş ve yeniden biçimlendirmiş dostluk kavramını. Fethi Gemikoğlu da dost, dost göze sezdirmeden gözyaşı silendir diyor. Dostluk ve arkadaşlık nedir? Bunların arasında fark var mıdır?
Eee, şimdi aile penceresinden baktığımızda tabii ki dostluk ve arkadaşlık arasında, eee, bir sürü derinlik farkı var. Eee, ve, eee, konumuz aile ve çocuklar ve eşler arasındaki ilişki olduğuna göre, eee, bu çerçevede baktığımızda aslında, eee, dostluk, eee, biliyorsunuz arkadaş olduğumuz, bağ kurduğumuz kişiler dış dünyada birebir, eee, etkileşime geçtiğimiz herhangi bir, eee, birey olabilir. Fakat dostluk dediğimiz şey aile içerisinde çok daha derin değerleri barındıran bir durum. Eee, ve bu da tabii ki ailenin ilk yapı taşı olan karı koca arasındaki ilk dostluğun tohumlandığı, filizlendiği yerde neler olduğuyla çok çok ilişkili. Eee, dolayısıyla, eee, tabii ki arkadaşlık dış dünyadaki gibi yüzeysel veya günübirlik kısa rutinlerle, kısa sorumluluklarla, eee, bağlantılı değil evin içerisinde. Fakat dostluğu da içine katılabilen, eee, ilişkiden bahsediyoruz aile içerisinde. Yani anne baba arasında, karı koca arasında, eee, günlük rutinlerin içerisinde, eee, aynı zamanda var olan bir muhabbet, eee, söz konusu. Ve bu muhabbetin içerisinde tabii ki evliliğin ilk, o ilk yapı taşlarındaki aşk, çekim, o sevgi dediğimiz kısım geçtikten sonra, eee, temelde var olan kalan kısım dostluğu oluşturuyor olacak. Ve bu dostluk da aslında çok böyle minik ipuçlarıyla, eee, minik dokunuşlarla, minik, eee, diyaloglarla sürdürülebilen bir şey. Çok kolay bir şey değil. Çok kolay gibi dile gelebilir ama özellikle evin içerisinde bambaşka yapılara, sorumluluklara, eee, rollere girdiğimiz bir ilişki var evliliğin içerisinde ve çocuklar doğduğunda tabii ki önceden inşa ettiğimizi düşünen yapı tepetaklak oluyor ve bunun üzerine dostluğu, bir de çocukların sorumlulukları, günlük stresleri, e, yükleri, bu da bir gerçek, bakım verme yükleri. Bütün bunların içerisinde koruyabilmek için gerçekten ekstra, e, çok çok fazla çaba sarf etmek gerekiyor. Bunun için özel zaman dilimleri oluşturmak gerekiyor ki oradaki bağlantı kopmasın ilerleyen zamanlarda. Dolayısıyla, e, bolca emek isteyen bir süreç.
Burada şunu da sormak istiyorum. Hani dostluğun daha kalıcı olduğunu, birçok duygudan kalıcı olduğunu söyleniyor bu benzer sözler içerisinde.
Hı hı.
Ya da dost olanın aynaya ihtiyacının olmadığı söyleniyor.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Eşler arasındaki ilişki bağlamında değerlendirecek olursak hani bunları nasıl konumlandırabiliriz?
Hı hı. Evet. Eee, eşler arasındaki ilişkide aslında bunu birçok açıdan inceleyebiliriz tabii ki. Hem çocuklar bağlamında hem nörobiyoloji bağlamında. Çünkü karı koca karşılıklı veya yan yana otururken bile bedenlerinde aslında yakınlıklarıyla ilgili bir sürü şey oluyor. Ve beyinlerinde bunun yankısını en çok görüyor araştırmalar, çift, eee, eş araştırmaları. Dolayısıyla, eee, buradan baktığımızda birbirinin aynası dediğimiz kısma nörobiyoloji diliyle aslında ayna, eee, aynalama veya eşleşme, uyumlanma diyoruz. Yani ben bir şey hissederken, moralim bozukken eşin bunu, eee, yakalıyor olması veya ihtiyacım olan şeyi ben sö-, ben söylemeden işte bir çayımı getirmesi veya işte sırtımı sıvazlaması, bana iyi gelecek bir anda ufak bir yorumda bulunması, bütün bunlar aslında bahsettiğiniz gibi, e, ihtiyaç duymadan, aynaya bakmadan benim duygularımı zaten uyumlanan, görebilen ve bu ihtiyaçlarımı karşılayabilen bir birey var orada. Ve onun varlığı benim köklenmemi, rahatlamamı, ne kadar zorluk yaşarsam yaşayayım, orada beni tutmasını sağlıyor ve bu da hayatta o direnç dediğimiz, ilerleme dediğimiz kısımda güç almamıza yardımcı oluyor. Dolayısıyla hani, e, bu dostluk kavramının içerisinde aslında o uyumlanma var, o ayna, e, kısmıyla birlikte ve her zaman aslında ne yaşarsak yaşayalım yatışmamızı, sükût bulmamızı sağlayan bir şey. Kaynak diyebiliriz.
Burada böyle e, uzun yıllardır evli olan çiftlere baktığımız zaman da aslında görebiliyoruz değil mi?
Hı hı.
Böyle e, çok altmış yılı devirmiş, belki daha fazla yılı.
Hı hı.
E, arada ama e, o muhabbetin verdiği hani bir e, dostluk kalıcı olarak devam etmiş yani.
Evet, evet. Burada tabii ki şeyde değinmekte fayda var. Normal genel, e, dostluğun yapı taşlarında neler olur? Genel değerlerde işte dürüstlük olur, anlayış olur, şefkat olur, merhamet olur, bakım verme olur, e, sadakat olur, anlayış olur. Bütün bunların aslında yoğrulduğu bir ilişki. O evliliğin içerisindeki ilişki. Dolayısıyla her kişiyle kurabildiğimiz bu dostluk ilişkisi, bir de her şeyi paylaştığınız, birlikte çocuk büyüttüğünüz, evin düzenini koruduğunuz, hayatın ayrı kulvarlarına koşup tekrardan bir araya gelip başka bir, e, yerde buluştuğunuz bir kişiyle bir araya geldiğinde çok daha kıymetli bir şey haline geliyor ve orada başka hiç kimsenin görmediği tarafları o evin içerisinde tanık olan ve bunu gayet güzel alan açabilen, anlayabilen, e, şefkatle yaklaşabilen bir birey olduğunda burada tabii ki hani günlük hayattaki dostluğun dışında daha farklı bir şey olmaya başlıyor ve dediğim gibi aslında bu, e, böyle çok, e, ütopik ve çok cümle içerisinde kullanınca çok, e, hoş duran ifadeler. Fakat genelde baktığımızda aslında dış dünyada anlayışlı, an, işte kapsayıcı, e, ve böyle kendi, e, rollerinde başkalarını anlamaya çalışan kişiler biliyorsunuz ev içi birazcık daha stres yumağını attığı şey kişilerin. Dolayısıyla Oradaki dostluğu korumak ayrıca bir efor değil, bütün dış dünyaya göstermediğimiz tarafların ortaya çıktığı yer ev. Dolayısıyla hani en absürt hallerini bile karşıdaki kişi tanık olabiliyor ve buna rağmen sevmeye veya şefkat duymaya devam edebiliyor mu? Veya buna rağmen, e, birbirleriyle konuşabiliyorlar mı? Çocuklara rağmen, bütün o günün yorgunluğuna rağmen birbirlerine vakit ayırabiliyorlar mı? Bütün buralardaki o ufak köşelerde yatıyor biraz bu, e, ilişkideki dostluğun ne kadar, e, derin ve besleyici olacağı.
Birbirinde dinlenmek deniliyor sanırım buna.
Evet, kesinlikle. Hı hı.
Ee, evlilik süreciyle ilgili olarak e, çok hani bariz olarak söylenen şeylerden biri de şudur ki siz de e, söylediniz bunu.
Hı hı.
E, başlangıçta çok yoğun ve e, yüksek duyguların daha sonra bir olgunluğa ulaşması ve sükun bulması e, ve bu olgunlukla e, yerini yeni duyguların ve e, yeni ilişki ağlarının oluşturmasını e, sağlaması görülebiliyor.
Hı hı, hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eşler arasındaki dostluk nasıl oluşur?
Evet. Aslında dostluğa bakarken bu böyle, emm, sadece kötü zamanda onun yanında olmak veya bu sadece işte bir sıkıntısını çözmek gibi değil ama özellikle çiftlerle ilişkilere baktığımızda tabii ki olayın biraz psikolojik ve klinik tarafını açıklama ihtiyacı duyuyorum burada. Eee, daha çok baktığımızda karı kocanın dünyayı algılama biçimlerini, birbirlerinin ve kendilerinin dünyayı algılama biçimlerini, kendilerinin ve eşinin sevgi dilini anlama biçimleri ve duygularını yaşama biçimlerini ilk başta anlamaları gerekiyor. Oradaki dostluk kısmını derinleştirmek için. Eee, dolayısıyla burada, eee, ben sadece örneğin bir hayat krizi yaşıyorum, işte arabam bozuldu, evle ilgili bir sıkıntı var, iş yerinde bir sıkıntı var, hadi bana bir şey söyle. Dostluk bunun üzerine böyle istişareler ettiğimiz şey değil sadece. Dolayısıyla orada, eee, gün içerisinde bir sürü stresle veya işte çocukların koşturmacası, başka günlük hayatta çıkan streslerle baş etmiş bir birey, kadın ya da erkek geldiğinde orada birbirinin regülatörü olma gibi bir sorumlulukları var aslında. Dostluğun en basit başlayan yeri burası, en önemli başlayan yeri. Çünkü ben zaten yorgunsam, uykusuzsam, işte huzursuzsam, canımı sıkan ciddi bir şey varsa, istediği kadar bana iyi niyetle bir şeyler yapmaya çalışsın karşımdaki kişi, onu çok duymuyorum. Dolayısıyla aslında eşlerin birbirleriyle dost olmasının en önemli yolu kendi iç bir karşılıklı birbirlerinin ve kendilerinin iç dünyasını anlamalarından geçiyor. Yani, e, eşim öfkelendiğinde nasıl yaşar? Hızlı hızlı mı hareket eder? Eli kolu bir yerlere mi çarpar veya işte öfkeli davranmaya mı başlar? E, sürekli puflamaya, şikayet etmeye mi başlar? Veya sürekli uyumak ister. Kaçmak, e, davranışı bu tabii ki. Buralardaki örüntüleri anlarsa kadın ya da erkek karşıdaki bireyin, dolayısıyla bu çerçevede birbirine çok daha sağlıklı, e, tutumlarda bulunacak. Yani eğer alana ihtiyaç varsa alan uzaklaşmak biraz, tamam biraz sakinleşmeye ihtiyacım var. O anda yakınlaşmaya çalışmak karşıdaki kişiyi tetikleyecektir.
Eee, veya işte biraz dokunulmaya, şefkate ihtiyaç varsa sarılmak yatıştırıcı. Her zaman kadın ya da erkek her zaman zaten, eee, çocuklarda olduğu gibi ana yatıştırıcı bu. Fakat yetişkinlerde tabii ki başka stratejiler öğrendiğimiz için o yaşa kadar, eee, yani öfkelenmek gibi veya bir şeyleri hızlı hızlı panikle, stresle fırlatmak gibi, eee, veya görmezden gelmek gibi veya işte uzaklaşmak, kendini kapatmak, içine dönmek gibi. Eğer bunu yaşıyor da karşıdaki birey bunu anlayıp ha, o bana böyle davrandı, ben kendimi değersiz hissediyorum. Ben değersiz hissettiğimde ona kaba davranıyorum. Ben kaba davrandığımda o da bana küsüyor veya daha suratsız davranıyor. Bu dolayısıyla benim aramızdaki dostluk zedeleniyor. Eee, bu kısımda birazcık daha birbirlerini anlayan bir yerde durmak, durmak için gerçekten hani kişinin hayatla baş etme mekanizmalarını karşılıklı anlamak gerekiyor. Nasıl bir aileden geldi iki tarafta? Neler önemliydi, neler ön plandaydı, neler ihmal edildi, neler, eee, çok ön plandaydı, eee, ve örneğin mücadele eden, tırmalayan bir tarafım vardı. Yoksa böyle susup kenarda hiçbir şeye dokunmadan aile sisteminin böyle o, ııı, yoğunluğunu sadece izin veren bir yerde miydi? Ve bunlar bu kişinin, karşımdaki eşimin, e, duygu dünyasında, fizyolojisinde nasıl etkileri olmuş olabilir? Çabucak terleyen, aniden kızaran, bir anda öfkelenen kişilere mi dönüşmüş olabilir? Ve ben o anda ona nasıl ulaşabilirim? Çünkü o anda biliyorsunuz karşıdaki kişi üzüntülü de olabilir. Çok en ufak bir şeye çok duygu dolu tepkiler de veriyor olabilir. Hemen alınıyor olabilir, hemen, e, duygu kabarıyor olabilir. Bu anlarda ulaşabilmek için hemen kişinin ben ona nasıl ulaşabilirim? Onun bu anda neye ihtiyacı var? Elini omuzuma koyduğunda mı rahatlıyor? Yoksa işte, e, ona sıcak bir kahve getirdiğimde mi hoşuna gidiyor? Veya işte sırtını sıvazladığımda mı? Veya hani aynı odada ama işte odanın en uç noktasında ona çok göz alanının içerisine girmeden biraz dinlenip zihnini sakinleştirdikten sonra mı benim ona şefkatli yaklaşımımı görebilir? Bütün bunları tabii ki kadın ve erkeğin birbirlerini anlaması gerekiyor. Bu demek değil ki ben de o anda tabii ki hani karı koca bir sürü, e, ihtiyacı var. O kriz yaşarken bu taraf da kriz yaşıyor olabilir. Dolayısıyla bu kısımda böyle ciddi bir uyumlanma var, yani bir ciddi bir dans bu. İki ileri bir geri gibi düşünün. Bu kısımda, e, oradaki adımları dikkatli atmak gerekiyor. Tabii ki bunun için de sadece, e, dostluğun işte sohbet etmek, paylaşımda bulunmak, güzel kelimeler kullanmanın dışında bir sürü nüansı var. Dolayısıyla burada hani duygu yaşarken duygusuz varlıklar asla değiliz. Bugün buraya gelirken bile bir sürü şey yaşadık değil mi? Ee, gün içerisinde, e, eminim buradaki arkadaşlar da yaşamıştır, yaşayacaklar gün devamında da. Oralarda duyguları nasıl yönetiyoruz, nasıl baş ediyoruz? O baş etme biçimlerimizde bize iyi gelen neler var? Artık işe yaramayan, çocukluğumdan beri işte yaşanan belki patlamalar olabilir bu, işte üzüntüler olabilir dediğim gibi, böyle önü arkası olmayan yoğun duygulanımlar olabilir, depresif duygular olabilir eşlerden birinin yaşadığı. Dolayısıyla o kısımda eşe ulaşmak, ona ulaşmak için çaba sarf etmek, O çabanın içerisinde özel yöntemleri biliyor olmak, araştırıyor olmak gerçekten çok çok önemli. Çünkü dostluk kısmından daha başka bir bağlanma biçimi var karı koca ilişkisinin içerisinde. Ve bağlanmanın içerisinde dostluk da olmalı, arkadaşlık da olmalı, saçmalamak da, eğlenmek de, birlikte dingin, birlikte işte, e, manevi taraflarını geliştirmek, birlikte bir şeyler okumak, birlikte yemek yapmak, alışveriş yapmak, ne geliyorsa çocukları uyutmak, banyo yaptırmak, bütün bunlar geliyor. Aslında bu paylaşımlar ne kadar, e, çok kapsamlı olursa bu kadar çok karı koca arasındaki aslında o dostluk çok daha kökleniyor ve, e, sağlam temellere oturuyor olacak. Ama birçok açıdan gerçekten bakmanın önemi var burada.
E, karşılıklı olarak bir e, pişme süreci, törpülenme süreci olarak adlandırabiliriz o halde bunu, değil mi?
Evet, kesinlikle. Hı hı.
E, ki sanırım hani e, insanın olgunlaşmak için bir e, başkasının aynalığına, yani en yakın temasta bulunabileceği bir başkasının aynalığına da ihtiyaç duyuyor sanırım.
Hı hı. Evet.
Peki bu e, eşler arasındaki dostluğun bulunduğu bir ailede e, çocuğun gözünden nasıl bir e, izlenim vardır?
Evet.
Neler vardır o pencerede?
Hı hı. Eee, çok fazla şey var tabii ki çocuğun gözünde. Çünkü, eee, şöyle düşünün, burada otururken veya hayatın başka bir kulvarında hepimiz belli şapkalar altında oturuyoruz. Yani şu anda siz bir sunucusunuz, ben bir işte, eee, uzmanım, bir, bir şeyleri birlikte etkileşim içerisinde yapıyoruz. Eee, kadın ve erkek, eee, evliliğin içerisine adım atmadan evvel de işte bir evlat şapkaları var, öğrenci şapkaları, öğretmen şapkaları, çalışan veya işveren, bir sürü farklı rollerde. Bu odadan çıkıyoruz, işte anne şapkasını takıyorum. Başka yere gidiyorum, işte, e, arabayı sürerken sürücü rolüne giriyorum gibi. E, bu rollerin her birinde tabii ki çok fazla unsur var, çok fazla tetikleyici var. Bu unsurları doğru kavramak için de, e, evlilikten önceki şapkalarımız evlat, öğrenci ve bilimum. Tabii ki orada bir işte aşk olabilir, orada bir, e, seven ve sevilen rolleri var. Bütün bunların içerisinde bir de, e, karı koca rollerinin içerisinde adım attığı zaman kadın ve erkek tabii ki toplumsal beklentilerin de içine giriyor, değil mi? E, ve bu, e, beklentilerin içerisinde nele, nasıl bir kadın olunacağı, nasıl bir erkek olunacağı da belirli kriterlerle, e, inancımız da bunu tabii ki, e, çerçeveliyor. E, bunları hepsini bir araya getirdiğinizde kadın ve erkeğin üzerinde aslında yoğun bir şey var, baskı var. Yani nasıl doğru insan olabilirim? Hem çevrem hem kendim için. Dolayısıyla bunlarla birlikte evliliğin içerisine girdiğimde, e, bir de hani bir sene diyelim veya işte birkaç ay buna alışma veya idame etme süreci zaten yoğun tetiklenmelerin olduğu zaman, evliliğin en stresli, en yoğun olduğu zamanlar araştırmalar gösteriyor ki ilk bir sene en yoğun kavgaların, çatışmaların böyle çok güzel gözüktüğünü söylense bile aslında en yoğun şeylerin yaşandığı kısım ilk bir sene, e, ve işte üç sene arası.
Dolayısıyla, eee, bu kısımda çok şey değişiyor. Çünkü aile dinamikleri, eee, iki tarafın geldiği arka plan, bütün bunlar böyle karşılıklı bir, eee, harmoni veya çatışma haline giriyorlar. Çoğu zaman çatışma oluyor çünkü kendi versiyonlarını oluşturmak için ilk önce bir çarpışmaları gerekiyor bu değerlerin ve bu duyguların. Eee, dolayısıyla bu kısım yapıldıktan sonra, eee, bir de üzerine diyelim ki burada bir, eee, belirli oranda bir uyumlanma gerçekleşti. Birbirlerini daha iyi tanıyor, işte başta kızgınlıklar, hayal kırıklıkları, üzüntüleri olsa da daha sonra tamam biz bunu şu yoldan sürdürmeyi başardık gibi bir yol tutturuyorlar. Daha sonra çocuk dünyaya geldiği zaman tabii ki gebelikle başlıyor biliyorsunuz bu kararlar. İşte nasıl olacak, hayatımız nasıl gidecek, hadi oldu diyelim, işte nasıl büyüteceğiz, eee, nasıl karakterleri olacağız, işte anne babanın kendi ebeveynlik etme, eee, zihinlerindeki, eee, şeyler, ilkeler, kendi ailelerinde öğrendikleri. Bir de hayır asla ailemdekiler gibi olmayacak, bizimkiler böyle yapardı, ben böyle yapıyorum. Diğer tarafta aynı şekilde ben böyle yapıyorum deyip bir araya geldikleri zaman da başka bir çatışma alanı. Eee, anne ve babanın dünyasında, bilinçaltında bir bebeğin dünyaya gelmesi kendi, eee, çocukluk, ııı, dünyalarının, kendi çocukluk atmosferinin, travmalarının tekrardan sahnelenmesi demek. Dolayısıyla o yüzden çocuk, ııı, gebeliğiyle birlikte aslında bir sürü, eee, yoğun tetikleyiciler, duygulanımlar, hayat krizleri bakarsınız, eee, aile sahnesinde oynamaya başlar. Eee, dolayısıyla, eee, burada çocuk büyümeye başlarken diyelim ki işte sıfır üç yaş dönemindeki, eee, yaşanan gelişimsel dönemler, işte çocuk ne yapıyor? Annesini emiyor, eee, ek gıdaya geçiyor, diş çıkarıyor, sıralamaya başlıyor, yürüyor, konuşuyor, tuvalet, eee, öğreniyor, tuvaletini yapmayı öğreniyor, bezden kurtuluyor gibi bir sürü aslında gelişimsel basamaklar var ve buralarda, eee, anne babanın birbirlerini destekleme biçimleri de aslında çocuğun gözünde, eee, dünyanın nasıl bir yer olduğu, ne kadar güvenilir bir yer olduğu ve ne kadar, eee, güvenilebi-, güvenebileceği karşıdaki kişiye. Çünkü dostlukla ilgili ilk tohumlar ilk önce bir annenin, anneyle bebeğin kurduğu ilişkisiyle başlıyor. Yani anne örneğin depresifse, kaygılıysa, bebeğini emzirirken daha çok böyle mükemmel ebeveyn, işte onu doğru yapsın, şu kadar saat emsin, bunda uyudu mu, eyvah gazı çıkmadı falanca geldi, işte ev hazırlanacak, misafirler ağırlanacak falan loğusayken bu telaşlarla gidip bebeğiyle uyumlanmayı kaçırdığı zaman, e, orada o ilişkisel düzlemde aslında çocuk bir sürü şey öğreniyor. Aslında ilk anneyle kurduğu ilişkide dostluk ve arkadaşlık kavramını öğreniyor diyebiliriz. Dolayısıyla onunla işte ne kadar agucuk yaptığı, vücudunun işte parçalarının ne kadar öpüldüğü, sevildiği de burada ne kadar, e, şefkatle kapsanıldığına dair çocuğun zihninde tabii ki inançlar geliştirmeye başlıyor. Sonra ilerleyen zamanlarda tabii ki hani, e, babalar biliyorsunuz bebeklik döneminde biraz uzak kalmayı seviyorlar bu dönemde. E, alışık olmadığımız için, yani hem kültürel olarak sadece ülkemizde değil, dünyanın birçok kısmında bebekle nasıl bağ kurulacağı çok öğretilmemiş durumda. O yüzden hani bu jenerasyonda buna özellikle önem göstermek istiyoruz. Fakat, e, bu ilerleyen, e, dönemde bebekle bağ kurmaya başlayan baba da Eee, daha, emm, işte onunla omuzunda taşımaya, gazını çıkartmaya, altını değiştirmeye gibi temel şeyleri şefkatle ve böyle onu ondan keyif aldığını belli ederek yaptığında, "A, ben sevilebilir bir varlığım, ben, benim varlığım bu dünyada çok kıymetli, çok değerli. Baksana gözünde ne kadar parıltılar uçuşuyor annemin babamın benimle ilgilenirken" gibi şeylerle aslında o bağlantı kurmakla. Çünkü dostluk nedir? Bağ kurmaktır aslında, değil mi? Bağ kurmanın ilk temeli annem karnındayken ben, benimle ne kadar bağ kuruldu. İşte annenin karnına elini koyup onunla konuşması, işte ona ninniler, işte ezgiler vesaire okuması, söylemesi gibi. Bütün bunlar aslında seni tanıyorum, oradaki varlığın benim için çok önemli, ben senin, e, sabırsızlıkla bekliyorum mesajını veriyor. Dolayısıyla çocuk dünyayı zaten önemli bir varlık olarak geldiğini hissediyor ki bu bizim aslında temel yapı taşlarımızdan biri. Kendimizi ne kadar değerli ve, e, görülüyor ve ihtiyaçları karşılanabilir bir varlık olarak hissedersek de karşımızdakiyle o kadar sağlıklı bir bağlantı kuruyoruz. Çünkü buradaki yoksunluğu o tarafa projekte etmememiz mümkün değil doğduktan sonra da. Dolayısıyla ta buralardan başlayan bir ilişkilenme var, bağ kurma biçimi var ve sonra işte anne babanın günlük hayattaki stresleri yürütürken birbirleriyle kullandığı dil, ses tonu, birbirleriyle temas etme biçimi, birbirlerine sevgi gösterme biçimleri, birbirlerine işte tenkit etme, eleştirme biçimlerinde neler var? Çocuk tabii ki bütün bunlardan öncelikle sözel olmayan sinyaller ve ipuçları topluyor. Yani bunlar neler? Ses tonu nasıl? Bakışları nasıl? Yüzü nasıl gözüküyor annemin, babamın? İşte kızarıyor mu? Hızlı mı hareket ediyor veya donup kalıyor mu o anda? Mesela işte örneğin işte baba veya anne birisi yüksek volümden bir şeyler söylerken diğeri o stres onu başka bir yerden tanıdık geldiği için donan bir ebeveyn var orada ve çocuk bunu içselleştiriyor. Bir tarafla özdeşim kuracak ya anneyle ya babayla. Dolayısıyla ilişki, bağ kurma, dostluk kısmında ben ancak örneğin kendimi anlatmam, kendi duygularımı anlatmam, ifade etmem ama sadece karşıdakine ha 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 dersem değerli olurum, önemli olurumun geldiği yerlerden biri bu. Annemle babamın aslında birbirlerine nasıl bağlantı kuracakları, kurdukları. Eee, dolayısıyla burada ses tonu, mimikler, işte beden postürü, birbirlerine temas ne kadar var, işte o, e, diyelim ki tartışıldı, çok normal, insani bir durum. Bu yapıldıktan sonra onarım nasıl yapılıyor? İşte bir iki gün herkes birbirinden uzak odalarda mı takılıyor örneğin? Veya yine de işte beş dakika sonra, üç dakika sonra, e, hiçbir şey yokmuş gibi yanına mı geliniyor? O hiçbir şey yokmuş, hani az önce kükrenilen bir konumdan sonra işte canım cicime mi dönüyor? Bu kısımlar aslında ne kadar tutarlı ve öngörülebilir bir ilişkiyi ben hayatımda istiyorum. Ve bu, e, gerçek ilişki, bağ kurmada bunlar ne kadar olmalı? Çocuk tabii ki kendi hayatındaki örüntülerden bunlara dair fikirler topluyor ve bunlar kendi benlik inançları haline geliyor. Dolayısıyla burada Dostluk, sevilebilirlik, ihtiyaçlarımı ifade edebilirim, kendimi ifade edebilirim. İhtiyaçlarım karşılanır, söylersem karşılanır. Yoksa işte ben susuyorum, içimden ihtiyaçlarımı <laughs> düşünüyorum, karşımdaki tahmin edip bana onu versin. Ve aylar boyunca bunu bekliyor tabii ki çiftler. Çünkü ifade edilemeyen hiçbir şeyin karşı tarafta bir karşılığı olmuyor. Dolayısıyla buralarda neler doğru, neler yanlış, bunları tabii ki çiftlerin ayıklıyor olması gerekiyor. E, belirli şeyler zaten hani <clears throat> dostluk ve arkadaşlık kavramının içinde mevcut. Fakat çocuklar da buralardan çok e, ayrıntılı, çok e, bizim tahmin edemediğimiz şekilde ipuçları topluyor. Bunun da bilincinde olmakta fayda var.
Biraz önce eşlerin birbirleriyle olan ilişkisinin aslında yani o gebelik sürecinde, ilk çocukluk, bebeklik döneminde annenin stresli ve kaygılı olmasının çocuk üzerindeki etkilerinden vesaire bahsettiniz.
Hı hı. Hı hı.
Peki eşler arasındaki bu dostluk, arkadaşlık, ebeveyn tutumlarını nasıl etkiler?
Şimdi tabii ki bu, e, dostluğun anne baba arasındaki, ebeveynler arasındaki dostluğun kalitesi, e, çocuk çocuğa e, yönelttikleri ebeveynlik etme biçimlerinde tabii ki bir istişare, bir ortak bir e, dil kurmaları noktasında tabii ki destekleyici olacaktır. İki taraf da birbirinin hiç inanmadığı yaklaşımlar sergiliyor olabilir ebeveyne karşı. Örneğin birisi aşırı izin verici, her şeye evet diyen, aman ben hayır demeyeyim çocuğum beni sevsin. Genelde bizim toplumumuzda burada aile, baba şeyi buna giriyor. Kötü polisi oynayan genelde öyle ya da bu böyle anne olmak durumunda kalıyor. Çünkü daha sınırlı gören baba ve o keyif, o zamanı keyifli ve çocuğunu mutlu edecek şekilde <laughs> harcamaya odaklandığı için burada böyle bir tutarsızlık tabii ki ebeveynler arasında gözlemlenebilir. E, fakat bir noktada eğer bu dostluk ve birbirlerinin ne yapmaya çalıştıkları ve e, nasıl bir insan oldukları, yani karı koca birbirlerinin arasında bir güven ve bir bağ varsa e, bu noktada birbirlerine ufak alanlar açabiliyorlar. Yani aa, bir dakika, hani gerçekten hafta sonu işte biz dört saat vakit geçireceğiz hafta sonu çalışan bir babaysa veya hafta içi geç gelen bir babaysa bu dört saatte gerçekten hani çocuğumun keyif alması daha önemli. Burada kural koyucu ben olabilirim diyebiliyor bir anne. Ama e, o kadar çok kural koyucu bir hale gelebiliyor ki zamanla. Artık hani çocuk ha, sen git babam gelsin falan moduna döndüğü zaman bu sefer e, orada bir dakika ben bir şeyleri yanlış yaptım oluyor anneler. E, dolayısıyla burada gerçekten hani dostun olduğu yerde zaten bu dengeleri karşılıklı konuşabiliyor olması çok çok önemli olacak çocuğun büyüme e, aşamasında. Çünkü e, çocuk bunları büyürken farkında olsun ya da olmasın, kötü bir varlık olduğu için değil ama oradaki eğilimlere tabii ki kendisi neye ihtiyaç duyuyorsa o anda, hangi taraf bunu sağlıyorsa buna yönelebilir. Ve burada tabii ki biliyorsunuz farklı ebeveynlik biçimleri var. İşte Authoritative, eee, ebeveynlik var, eee, tamamen authoritarian var. Yani sınırları, eee, çok daha sert olan, çok daha işte, eee, her şekilde ebeveynin kendi kuralları ve sınırlarını göz önünde bulunduran. Diğer kısmı da daha, eee, şey, eee, çocuğun da acaba burada ihtiyacı, ben bu kuralı nasıl esnetebilirim? Şu anki ihtiyaç acaba, eee, çocuğuma nasıl hizmet ediyor? Onu nasıl sağlayabilirim kısmını da göz önünde bulunduran iki tane daha ebeveynlik biçimleri var. Bu kısımlara pek çok girmek istemiyorum ama eee, ebeveynlik biçiminde özellikle ortak dili kullanacağımız alan gerçekten en azından yüzde elli, yüzde altmış olmalı. Yani anne baba için değerler kısmında ortak olan, eee, değerler ortak zemin mi? Yani onun ak dediğine o kara mı diyor? Yoksa ikisi, aa evet biz işte hayatımızın yüzde elli, yüzde altmışlık diliminde aslında değerlerimiz ortak. Çocuğa şu şu değerleri şu şu pratikler yoluyla öğretebiliriz. Veya işte, e, yemekten önce çikolata yemeyeceğini, ekran zamanının bir süresi olacağını, uyku zamanının bir zamanı olacağının veya işte oyunları şöyle şöyle birlikte oynayacağımızın, birlikte keyif baş başa vakit geçireceğimiz bir zaman var ailecek, hafta sonu pazar günü diyelim mesela. Ve hafta içi de işte, e, iki çocuğun varsa veya bir çocuğun varsa, üç çocuğun varsa neyse o zaman diliminde onları da baş başa şu kadar zaman ayırabiliriz. Çünkü ebeveynlik biçimlerinde biliyorsunuz çocuklarla baş başa geçirilen vakit de çok çok önemli. Yani burada muhteşem şeyler yapmaktan bahsetmiyoruz ama çocuğun ilgi alanında onunla yaşına uygun oyunlar oynamak baş başa ne kadar yapılabilir bu?
Her ebeveynin tek tek baş başa zaman geçirmesinden bahsediyoruz, yoksa anne baba olarak yani hep birlikte bir...
Evet. Çocuklarla. Aslında şöyle öneriyoruz biz gelen, e, ailelere, e, genel olarak. Yani bir haftada bir, bir aile zamanları hafta sonu genelde oluyor. Bu iyi bir şey. Hep birlikte bütün kardeşler işte, e, anne babanın geçirdiği. Bir de aynı zamanda çocuğun ihtiyacına göre haftada en az bir kere, iki çocuk varsa tabii ki üç dört ise daha da, e, karmaşık bir plan gerekiyor. Her zaman ne kadar mümkün olur. Bu ailenin sistemine göre değerlendirilmeli fakat en azından haftada bir kere örneğin anne çocuk zamanı yaparken diğer çocuk da baba çocuk zamanı yapmak. Yani çocukları değiştirerek vakit geçirmek ama baş başa zaman geçirmek ama böyle saatlerden bahsetmiyoruz tabii ki, yarım saat. Eee, çünkü buradaki ilişkinin derinliğini, o dostluğu aslında değil mi? Bir de karı kocanın birbirleriyle kurduğu dostluğun yanı sıra bir de en önemli etkenler çocukla ne kadar vakit geçiriyor. Ve o zamanın yarım saat gibi bir zaman dilimi olması ve tabii ki şey de çok önemli. Şimdi bu demişken, eee, çocukla kaliteli zaman geçirmeye çok odaklanıyoruz çünkü günümüzün ebeveynleri. Ama bu arada karı kocanın eş olma, partner olma ilişkisindeki zamanlar çok ihmal ediliyor. Dolayısıyla ben çocuğumun kovasını dolduruyorum, sevgi kovasını, ama benim hayatımı götürecek olan şey küçükken anne babamdan aldığım sevgiydi. Büyükken eşten aldığım sevgi. Dolayısıyla orada baş başa biz neler yapıyoruz karı koca olarak? Yani ne kadar vakit geçiriyoruz? Birbirimize randevuleşiyor muyuz? Her şeyi kenara bırakıp işte babaanneye, anneanneye veya evde kalabilecek yaşlılarsa, büyük yaşta, ergen yaşta onları bırakıp Baş başa yani geçireceğimiz haftalık bir iki saatten bahsediyoruz en az. Orada işte bu sahilde yürümek olabilir, farklı şeylerle ilgilenmek olabilir ama böyle problemler, sıkıntılar, işte şu alınacaktı, bu yapılacaktı meselelerin hayatın koşturmacasının dışında birbirinin varlığından ne kadar keyif alan bir anne baba. Sevdiği bir yerde bir kahve içmek, bir çay içmek, bir kahvaltı etmek, hiçbir şey olmadan telefon, bu çocuklara çok tavsiye ettiğimiz bir şey çocuklarla zamanda. Telefon olmadan, işte gündem olmadan, dünyanın hali vesaire bunlara hiç girmeden birbirinin varlığında ne kadar kalabiliyor karı koca. Ve bunu rutin yaptıklarında zaten sinir sistemleri bütün hafta boyunca gelecek stresleri göğüsleyecek esnekliğe ulaşıyor. Ama yapmadığı zaman çoğu zaman gördüğümüz şey anne baba kendileri beslenmedikleri için çocukları hakkında ne kadar çok şey bilseler de hiçbir şekilde eyleme geçiremiyorlar. Bir yerde iflak ediyor, iflas ediyor bu durum. Dolayısıyla bu kısımda aslında dostluğun en önemli yerlerinden biri de yetişkin olarak kaliteli vakit geçirmekten geçiyor.
Kendini beslemedikçe verici de olamıyor sanırım bu anlamda.
Kesinlikle. Hı hı.
Ee, çok teşekkür ederiz hocam katkılarınız için, davetimize icabet ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Rica ederim. Hı hı. Memnun oldum ben de.
Değerli izleyenler, Ebeveyn Aynasında Çocuk programımızın bu bölümünde Psikolog Selva Arslan'la ailede dostluk, arkadaşlık kavramlarını konuştuk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.